Allah'ım, sen nursun, Esma-i Hüsnân da nurdur. Göklerin ve yerin nurusun. Ey gökleri nurlandıran nur! Gökyüzünü sayamadığımız sayıda yıldızınla milyarlarca yıldır söndürmeden nurlandırıyorsun. Güneşi lamba, ayı gece lambası, gezegenleri kandiller yapıyorsun. Alemleri göz kamaştırıcı pırlantalarınla ışıl ışıl aydınlatıyorsun. Ey nurların nuru! Maneviyat semalarını da vahyinle, meleklerinle, peygamberlerinle nurlandırıyorsun. İnsanlığı her daim zulmetten nura davet ediyorsun. Bizlere ve tüm müminlere de bu nurani davetine en güzel bir tarzda icabet edebilmeyi nasip eyle. Ya Nur! Ruhlarımızı, kalplerimizi, akıllarımızı da nurunla nurlandır. Bizleri küfrün karanlıklarından iman ve hidayetin aydınlıklarına ulaştır. Maddi ve manevi tüm gecelerimizin nurlanması için yalnız sana iltica ve dua ediyoruz. Ey nurani ayetlerin sahibi olan Allah'ım! Gökteki yıldızlarından daha parlak, cennetinden daha göz kamaştırıcı olan ayetlerin ile ruhumuz parlasın ve iç dünyamız serapa aydınlansın istiyoruz. Gündüzü de gecesi de nurlu olan Ramazan-ı Şerif'in bereketli vakitlerinde ezeli kelamın olan Kur'an'dan daha fazla feyiz alabilmeyi bizlere nasip eyle. Ey nurlu sözleri ilham eden Allah'ım! Ayetlerinin burhanı ve tefsiri olan Nur risalelerini de Kur'an'ını daha iyi anlamak ve ihlasla yaşamak için dikkatle okuyoruz, tefekkür ediyoruz. Bu tefekkürlerimizi de senin teveccühünü, rızanı ve muhabbetini kazandıracak tarzda yapabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Nur! Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam gibi bizim de namazlarımız gözümüzün nuru olsun istiyoruz. Seni görürcesine ve rü'yetullah'a liyakat kazanma şevkiyle kıldığımız namazlarımızı nurlandır Allah'ım. Amin.